Ürünlerin son kullanma tarihi geçmiş. Tamam, bunlar dolapta durmayacak ama bunları imha edeceksiniz. Ama bakın şimdi şöyle, bunlar iade edilecek ürünler ama iki bin yirmi ikide son üretim tarihi bitmiş ama bu üç yıldır bu dolapta durmasının sebebi ne?
Haberi eski doğru.
Bir ay iki ay değil geç kalmanız.
Hatay Dörtyol Belediyesi ekipleri ilçe genelindeki gıda işletmelerine yönelik denetimlerini sürdürüyor. Vatandaşların sağlığını korumayı amaçlayan çalışmalara Zabıta Müdürü Başkanlığındaki ekipler tarafından pastaneler ile işlenmiş gıda satışı yapılan işletmelerde ağırlık verildi. Denetimlerde ürünlerin son kullanma tarihleri, hijyen koşulları ve gıda güvenliği standartları detaylı şekilde incelendi. Kontroller sırasında son kullanma tarihi geçmiş ürün bulundurduğu tespit edilen bazı işletmeler hakkında tutanak tutuldu. Söz konusu ürünler zabıta ekipleri tarafından imha edilmek üzere toplandı. Öte yandan ruhsatsız faaliyet yürüttüğü belirlenen bazı işletmelere eksiklerini gidermeleri için yarına kadar süre tanındı.
Bakın şimdi börekçiyiz değil mi? Son tüketim tarihi on üç sıfır bir iki bin yirmi dört.
Bu iade ürün. Ben bunları hiç kullanmadım.
Bakın bir yıl geçtiyse iade ürün niye bekliyor? Dolapta neden bekliyor?
Bak şuradaki ürünler iade, onu söyleyeyim.
Yani bunlar da geçmiş bakın. Biz burayı boşaltmamız gerekir. Ben bunu satılıp satılmadığını bilemem ki. Bir de böyle köklü bir firmanın bu işi ehliyle yapan bir firmanın bu şekilde olması gerçekten bizi üzüyor ya. Siz bilemezsiniz. Bunu belki gelecek personelinizin biri gelecek bakacak. Yok diye bir şey yok. Hepsini imha edelim, tutanak tutalım.